Resul!
Resul. Resul.
Resul!
Resul. Gel. Gel gel.
Ver ya şu telefonumu. İki saattir telefonumu arıyorum.
Tamam Buse ya sakin ol ben halledeceğim. Bu kadar gergin olmanı gerektirecek bir durum yok.
Biraz kay.
Her zaman oynuyor ama. Oynamasın.
Tamam olsun bir şey olmaz.
İstemiyorum artık.
Ben ben veririm kendi telefonumu bir şey olmaz ona. Tamam aslan <laughs> parçası sakin ol. Ben sana veririm kendi telefonumu. Şşt.
Allah'tan bir kere oynadım ha.
Tamam olsun bir şey olmadı ama tamam Buse uzatma çocuktur bir şey olmaz.
Oynama işte.
Ben veririm sana oynarsın telefonla. Şimdi Resul biz seni çağırdık da biz seninle bir şey konuşacağız. Tamam mı? Ama böyle iki iki olgun insan gibi konuşacağız seninle tamam mı?
Konuş, evet konuş. Tamam.
Sen aklı başında bir bireysin. Ben sana şimdi anlatacağım sen de beni anlayacaksın.
Evet.
Şimdi sen Adıyaman'a geldin. Buse ablan da geldi. Ama Fatih abin oraya geri döndü biliyorsun zaten. Şimdi Fatih abinle birlikte siz Adana'ya yerleşecektiniz ya.
Hı?
Adana'ya yerleşmeyecek Fatih abin.
Nasıl?
Yani Adana'ya gelmeyecek. Adana'ya Buse ablan geri dönecek ama sen burada kalacaksın.
Niye?
Çünkü e, Buse ablan senin orada kalmanı istemiyormuş. Fatih abin de Buse ablanla birlikte kalmak istiyormuş.
O, o burada.
O burada o da gidecek Adıyaman'a.
Sıkıntı yok. Ben de giderim ha annemle babamla kal kalırım.
Heh. İşte e, şimdi orada da biraz problem var.
Nasıl?
Şimdi biz hani haberleri falan izliyoruz ya böyle hani dolara bakıyoruz, dolar artmış sürekli hani ülkede biraz böyle bir ekonomik kriz var. Dolar 13 olmuş, her şeye zam gelmiş, yiyecek ekmek bulamıyor insanlar. E şimdi sizin evde biraz kalabalık ya. Şimdi abin var, ablam var. E Fatih abin Buse ablanı aldı gitti. Şimdi sizin evde bir problem var.
Evet.
Senin annen hamileymiş.
Nasıl?
Bir tane kardeşin olacak senin. Küçük bebek böyle. Annenin bir tane çocuğu olacak. Yani ama işte kardeşin olacak da işte bir problem daha var.
Nasıl olacak?
Şimdi kriz olduğu için sen onlarla birlikte kalamayacaksın.
Seni istemiyorlar.
E daha iyi. Ka- kardeşim olsun ne güzel on. Onunla gezer tozarım. Onunla bir çarşıya git giderim.
Evet şimdi senin kardeşin olacak. İnsanın kardeşinin olması çok güzel bir şey ama yine bir problem var. Şimdi sen artık 10 yaşına geldin Resul.
Evet.
Ve artık evde sana yer yokmuş.
Nasıl?
Yani sizinkiler öyle söylüyorlar hani.
Resul durumları iyi değil artık seni istemiyorlarmış.
Sen niye konuşuyorsun?
Tamam ben de konuşmayayım ya.
Tamam sen benle konuş. Sen boş ver Mehmet'i.
Tamam niye sinirleniyorsun ki?
Tamam Mehmet sana ne oluyor ya? Sakin ol.
Ne, ne seni sinirleniyorsun?
Tamam sen sen benle konuş şimdi tamam mı?
Sen benim direkt konuyu açık açık söyle ya.
Tamam açık açık söyleyeceğim çocuğa konuyu. Şimdi annen gel dedi ki Resul artık eve gelmesinler dedi. Buse de Fatih abinin yanına dönecekmiş. Ee, seni de dediler artık sokakta mı kalır ne yaparsa kendi başının çaresine baksınlar. Ben de dedim ki Resul sokakta kalamaz dedim. Ben dedim ki Resul'ü bir yurda yerleştirelim. Ama bak orada bir sürü ar- Hı?
Ne yurdu?
Zaten farkındasın.
Ne, ne yurt? Ne yurdu? Ben yurt sevmiyorum. İ- istemiyorum.
Resul.
Konuşma sen.
Bir şey diyeyim.
Sen konuşma.
Ben de konuşur. Sen bir sus.
Bazen bu kız sana kötü davranmıyor mu? Şu an telefonunu bile aldı senin. Bunlar seni istemiyor Resul. Anladın mı? Ailen de seni istemiyor.
Sen, sen, sen niye karı gibi ortaya atlıyorsun? Ben Begüm ablayla ne güzel er- erkek erkeğe konuşurdum.
Boş konuşma.
Tamam Mehmet.
Sen boş konuşma.
Mehmet sen bana da tamam gel biz seninle konuşma yapmayalım.
Tamam Resul. Al sen onunla konuş. Al konu. Ben
Tamam.
Çıkar.
Tamam.
Tamam.
Sen bana bak biz biz seninle konuşalım tamam mı?
Bu sinirleniyor gene boş boş.
Annemler de dediler ki
İşte bu yüzden istemiyoruz zaten.
Resul. Ya Begüm açık açık söyleyeyim Resul. Bu ses seni istemiyor. Ailenin maddi durumu şu an kötü.
Sen, sen konuşma.
Ben konuşacağım. Ben konuşacağım.
Konuşma.
Mecbur konuşacağım. Bu sana anlatamıyor.
Yok
ama hayır bak şimdi.
Vicdanı el vermiyor. Vicdanı el vermiyor Begüm'ün.
Ama bak şimdi şöyle bir şey düşün. Şimdi sen yurda gittiğin zaman senin bir sürü arkadaşın olacak. E Fatih sana ama bak şimdi
olmasın. Olmasın yurtta arkadaşım olmasın.
Resul ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Fatih Fatih
Sana ne?
Girecek yerin yok. Girecek Bak bana vurma.
Sana ne? Sana ne?
Bak bana vurma.
Tamam tamam gel gel.
Begüm tut hele şunu. Tut şu köpeği.
Gel gel tamam sen gel. Köpek deme çocuğa. Tamam gel bir gel bir bak şimdi ama şöyle bir şey var. Fatih abin sürekli videolarda sana kışkırtma yapıyor. Bu kö bu da sana sürekli kışkırtma yapıyordu videolarda.
Heh.
E bu de sana kötü davranıyor. Yurtta ne güzel arkadaşların olur. Kendi halinde olursun. Kimse sana kötü davranamaz. Saçma sapan kışkırtmalar yapmaz sana.
Doğru, o da doğru.
O da doğru. O zaman seni yurda vereceğiz.
Sen, sen niye ko- konuşuyorsun?
La ben ben niye konuşayım?
Sen niye konuşuyorsun hala? Ben is- istersem sus da atarım, gene de aileme bakarım.
Be- Resul.
Gene de kendime bakarım.
Bak ufaksın beni anlamıyorsun.
Sen bir önce konuşmayı öğren ondan
Ben
Bak.
sonra kendine bakarsın.
ufak değilim yaşım on.
Bak seni istemiyor. Bak sen bak sana kötü davranıyor.
İs, istemesin.
Aile a- ailen de seni istemiyor.
Ben de onu is istemem.
Seni yurda verecekler.
Tamam Resul bak. Gel benimle bir konuş. Gel gel gel. Bak yurda vermeyelim seni. Gel bizde kal. Bizim evde kalırsın. Anne.
Ne bizim evde ya?
Kalsın Mehmet ne olacak çocuk bizim evde?
Sen niye tek başına karar veriyorsun?
Sokağa bile kabul etmezler bunu.
Nasıl tek başıma kar- karar veriyorum?
Ben istemiyorum.
Gelsin bizde kal.
İst oğlum ben istemiyorum.
İstemiyorum diye bir şey yok.
Peki nasıl tek başına karar veriyorsun ya?
İstemiyorum diye bir şey yok. Ben istemesem bile ben istiyorum. Ben bakarım Resul'e ne olacak ya?
Sen, sana ne ya ben o
Bak bak boş.
Ben Begüm ab ablama da bakarım.
Begüm. Begüm. Begüm şunu tut Begüm. Begüm şunu tut şunu tut.
Tamam gel gel.
Resul.
Gel.
Ben istesem,
Ben seni istemiyorum.
Hani
ben istesem de Begüm ablaya bakarım ama yine de sana bak.
Oğlum kimse seni istemiyor. Sen yurda gide. Oğlum küfür, oğlum küfür,
Bir, bir.
Sakin ol, sakin ol.
küfür, küfürlü konuşma.
Girin lan.
Sakin ol.
Ne siktir git lan.
Lan bırak.
Oğlum istemiyoruz istemiyoruz seni. Seni istemiyoruz.
Tamam, bizde kalırsın. Memo'yu da gönderirim.
Lan istemiyorum ne bize kalacak? Hayırdır ya.
Memo'yu da gönderirim. Bir şey olmaz.
Hayırdır ya bize kalacak.
Bırak.
Onu otur. O, otur.
Diyorum ki gel, gel bu tarafıma gel.
Bak adam değilsin işte her şeyde böyle kavga.
Tamam, tamam.
Sus lan!
Her şeyde küfür ediyor.
Sakin ol.
Sus!
Sen adam mısın?
Sus!
Adam mısın?
Sakin, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Adam mısın?
Sus!
Sen adam mısın lan?
Sus!
Oğlum şey yapma lan bana öyle.
Sus lan!
Tamam.
Oğlum
Sus!
Tamam.
şunu tut hele ya.
Tamam gel bir, bir gel, bir gel.
Bu hep böyleydi hırçındı işte.
Gel bir susun siz de.
Ben ben lan oğlum çek ayağını lan.
Tamam gel, bir gel. Bir gel. Tamam dur tamam tamam.
Çek.
Tamam gel sen bu tarafa gel.
Otur, otur yerine ya.
Gel tamam gel. Gel. Tamam.
Bir de ağlıyor çocuk gibi bak işte çocuk. Bebek işte daha.
E tamam çocuk
Saygısız bir de.
Begüm abla sen bunu yo- yolla yolsan ben gideceğim ben gideceğim.
zaten de. Tamam. Ben yollarım onu.
Resul bak güzel kardeşim.
Lan nereye gidin?
Seni istemiyorlar istemiyorlar. Ne yapabilirim?
Lan bana nereye gidin lan?
Resul seni istemiyor.
Lan nereye gidin?
Kimse seni istemiyor. Seni yurda verek işte.
Bırak.
Nereye nereye?
Bırak.
Nereye?
Bırak.
Nereye gidiyorsun?
Lan bırak lan.
Nereye gidiyorsun nereye?
Gidiyorum.
Nereye?
Sokaklara sana ne?
Lan sokaklara ne yapacaksın?
Bırak.
Sokak çocuğu mu olacak?
Bırak.
Sokak çocuğu mu olacak?
Bırak.
Nereye gidiyorsun? Oğlum sokakta tek başına ne yapacaksın?
Bırak. Bırak sana, sana ne? Bırak.
Seni yurda vereceğiz.
Bırak. Lan bırak.
Mecbur. Oğlum bırakamam.
Bırak.
Yurt, yurda vereceğiz seni mecbur.
Bırak. Bırak.
Resul.
Ulan herkesi yurda veririz, seni vermeyiz köpek.
Bırak bırak hele bırak hele.
Dur dur.
Bırak hele bırak. Bırak hele bana Allah için.
Tamam dur. Allah için gel sana bir şey daha söyleyeceğim.
Bırak. Bırak.
Tamam son bir şey söyleyeceğim ondan sonra seni bırak.
Sana bir şey daha söyleyeceğim.
Tamam dur.
Lastik ay yurda git lan hadi git lan yurda.
Bırak.
Git git.
Bırak.
Sana bu evde yer yok çakal.
Siktir git. Siktir git. Siktir git.
Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur Resul Resul Resul.
Dur dur gel sana bir şey söyleyeceğim. Dur bir sen dur bir sen son bir şey söyleyeceğim sana.
Resul Resul.
Dur. Tamam gel beni dinle son bir şey söyleyeceğim sana. Hani biz dedik ya sana Fatih abin kışkırtma yapıyor. O şerefsiz bu Memo sana kışkırtma yapıyor köpek. Buse sana kışkırtma yapıyor. E ben de bir tane yapmayayım mı?
Resul şakaydı lan.
Benim de hakkım yok mu?
Bana ne?
Şaka yaptım.
Susun ben de
Vallahi şaka yaptım.
Resul kışkırtmaydı kışkırtma. Resul. Resul. Uy.
Tamam ağlama ağlama. Bir daha sana kışkırtma yok.
Resul seni yurda vereceğiz.
Ya bırak.
Bu son.
Şaka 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 Resul vermeyeceğiz valla.
Bırak bırak.
Tamam bırakacağım. Bu sesi ver hele bir bardak ya.
Otur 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 onu otur otur.
Tamam otursun da.
Resul kamera şakasıydı.
Ne kamera şakası?
Yok, şaka. Ama şimdi hep sana kışkırtma yaptım. Bir tane de ben yapsaydım.
E sen de olmasak nasıl para kazanacağız?
İstemiyorum.
He, ah suyunu iç.
Lan!
İstemiyorum. Öpme, öpme.
Gel gel.
Tamam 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 tamam.
Ben seni bırakır mıyım şerefsiz?
Tamam.
Sen, sen öpme.
Dur. Şaka yaptım. <laughs> Bu sana düşman oldu.
Eyvallah.
Araya sen gittin.
Resul. Vallahi hep bu yaptı dedi, bu yapak dedi vallahi billahi.
He.
Ben suçum günahım yok.
Ben ne yapalım biliyor musun? Oy birliğiyle Buse'yi evden gönderelim.
Kimi göndermek istiyorsun?
He.
Sana.
Yani tamam.
Yine bu seden vazgeçmedi ha.
Tamam ama kışkırtma nasıldı? Sen nasıl kışkırttın? Tamam. Ama bu çocuk sinirlendi mi çok kötü oluyor bazen.
Bak Resul ellemeyin ha.
Sen niye bana orospu diyorsun, kara kılıklı diyorsun?
Sana ne?
Senle onu da hesaplaşacağız.
Sana ne?
Şu an kışkırtma bitti.
He he.
Video sonrası sen ayrı gö he, he.
He he. Gel gel dışarıya gel.
Gel güreş gel. Gel adamsan erkeksen.
Gel gel gel.
Bak elimi elimi attırma abi benim. Elimi belli elimi attır. Valla kışkırtmayı senden özür diliyorum. Valla ben seni seviyorum Resul.
Kameraya el salla artık bitti şaka.
Yok öp dur.
Öpsün tamam öp ha. Hadi kameraya el salla bitsin.
Nerede ki kam?
Sen
Valla orada burada şurada bir yerde her yerde olabilir. Sen böyle alayına el salla.
sen sağla. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
O sexy lady.
Tamam hadi.
Buraya kadar da değil, değil mi?
Hadi şimdi e, kameraya
Şimdi videoyu kapatın.
Tamam.
Ben bir me- memoyla hesaplaşacağım.
Ne hesaplaşması?
Tamam.
Yürü lan hadi gel.
Gel lan gel.
Gel. Gel erkeksen gel.
Gel. Gel.
Elim belimi attırma gel.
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 Gel. Gel.
Kemer yok kemer yok.
Bir videonun daha sonuna geldik. Resul'e ilk ve son kışkırtmam olacak bu. Herkes yaptı. Benim de canım çekti yani. Dedim ki ben de yapacağım dedim artık. Bu araya sen gittin ama yine en son senden vazgeçmedi yani. En son vazgeçmedi.
Neyse ona şükrettim en azından.
Ama Mehmet'i bir kalemde harcadı gitti. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.